Carlsensiz Dünya Satranç Şampiyonu'nun ikinci oyununda galibiyet geldi. İlk oyun berabere bitmişti. İkinci oyunda Ding Liren beyazlarla oynuyor. Ian Nepomniachtchi de siyahlarla. Vezir gambiti sağlam bir oyun olacak gibi. Şimdi hangi teorik bilindik hamleyi yapacak Ding Liren derken H3 gibi çok şaşırtıcı bir hamle geldi. Teoride yok, üst düzeyde oynanmayan bu hamle belli ki Ding Liren'in hazırlığı ama ne amaca hizmet ediyor? Gerçekten anlaması zor. Siyahların planını mı bekliyor yoksa file saklanacak bir yer mi hazırlıyor? Böyle bir esnekliğe mi sahip bilmek çok zor. Ama burada Ian Nepomniachtchi 9 dakika düşünüp D alır C4 ile kabul edilen vezir gambitine girmeye karar veriyor. Böylece kabul edilen vezir gambitinde H3 hamlesinin yararlı olmadığı da ortaya çıkacak. Şimdi E3, C5, C piyonunu merkez mücadelesine sokmak önemli. Fil alır C4, A6, rok, at C6. Tipik kabul edilen vezir gambiti. Fazladan bir H3 hamlesi var. Bu piyon sürüşü ne işe yarayacak tartışılır ama şunu da belirtelim. D4, D5'te açılışlarda kapalı konumlar oluştuğu için genelde tempo kaybının çok da önemi yok. Yoksa var mı bu oyunda göreceğiz. Siyahlarla Nepomniachtchi vezir kandan alan kazanıyor fili çaprazdan geliştirmek için ve Ding Liren de meydan boş değil deyip oradan zorluyor. Piyon tehdit etti B4'e atın merkezleşmesi. Şimdi at A5. Siyahların oyun tarzı gerçekten ilginç. Şahı merkezde tutuyor, fili gelişmiyor ve kanattan bir hamle yapıyor. Ve at alır F6. Değişim. Vezirle mi alacak? Hayır. Burada ünlem çekiyor. G alır F6 yapıyor. G hattını olası bir saldırı için açmış durumda ve artık kısa rok atamayacağı da belli. Şah kanadı parçalandı. Unutmayın, her duble piyon satrançta fazladan bir açık hat demektir ki bu da kalenin etkisinin artması anlamına geliyor. Ding Liren keskin bir şekilde cevap veriyor. Şahın ortadaysa ben de merkezden oynayacağım. Gayet mantıklı. C4 sürüşü. Atın tahtanın kenarına niye gittiği anlaşıldı. Piyon sürüşünü desteklemek içinmiş. Fil C2 adeta Ding Liren sür bu piyon diyor. Fil B1'den sonra fil içeride kapalı kaldı kaleyle beraber ama filin önü rahatlıkla açılabilir. Nepomniachtchi de hiç kurcalamıyor. Vezir C7 yapıyor. Fil D2'den sonra kale G8 beklendiği gibi kaleyi şaha yönlendirdi. Kale C1 yapınca şimdi çok şaşırtıcı bir hamle. Uzun rok. Evet, evet. Neden rok atmadığı, neden fili burada tuttuğu anlaşıldı Nepomniachtchi'nin. Uzun rok atmak için bu arada zamanları da görüyorsunuz. İki tarafın yaklaşık bir saati var.
Fil D3 hamlesi için oldukça uzun düşünüyor. Böyle kötü bir hamle yapmak için epey uzun düşünüyor Ding Liren. Fil D3 ile C hattından oyun elde etmek istiyor. Bu duruma bakarsanız buradaki sıkıntı elbette beyazların plan bulmaktaki sıkıntısı. Siyahların amacı belli. Fil bakıyor şah kanadına, kale şah kanadına bakıyor. Vezir olay bölgesine bakıyor, fil de bakabilir. Ding Liren iyi hamleler yapmalı. Oysa ki burada bilgisayarın önerisi vezir E1 ile bu piyona baskı kurmak ama Ding bu hamleyi tercih etti. Şah B8 sonrasında kale E1 geliyor ve şimdi Nepomniachtchi acımasız bir şekilde saldırıyor. F5 ünlem. Piyon alınamaz, kötü olur. Çünkü kale alır D4, saptırma hamlesi var. Atla alınca tak tak buradan patlatıyor ve mat ederdi Nepomniachtchi. Eğer alsaydı, E alır F5 yapsaydı. Fil C2 yapıyor ve zamana bakar mısınız? 23 dakikası kaldı. Hem konum kötü hem zaman kötü. Nepomniachtchi ne yapıyor? At C6 dönmüş hızlıca. Fil G5'e şimdi yine en keskin hamleyi yapıyor. Fil kaleyi tehdit etti ama diyor ki sen zahmet etme kaleyi almak için. Ben sana zaten kaleyi verecektim. Kale alır G5. Zamanlara bakar mısınız? Nepomniachtchi tipik bir şekilde çok hızlı oynuyor. At alır G5 ve şimdi at alır D4. Göbekten piyon da gitti ve atak da devam ediyor. Vezir H5'e F6 yaptı, atı kovaladı. At F3'e dönünce C2'yi alıyor ve şimdi fil alır E4'ten sonra feda ettiği kaliteye karşı Ding Liren'in iki tane piyonu var ve dahası daha kötü haber, fil çifti var. Bu fillerin nasıl iş yaptığını göreceğiz. Kale D2 oynamış, fil D6 yine çok hızlı, 14 dakikası var Ding Liren'in, Nepomniachtchi'nin 38 dakikası. Şah H1'den sonra burada yapacak hamle yok. At D4 belki yapılabilir ama C3'ten sonra bu piyon yine vezir kanadından vezir çıkışa doğru ilerliyor. Ve ortaya çıkan şey şu ki siyahlar mat ederek kazanmıyor. Tipik bir şekilde böyle olur zaten. Beyazlar mat olmamak için vezirini şah kanadına getirdi ama bu sefer de vezir kanadı boşta kaldı. C3, B, C, B, C'den sonra kale D4, C2 göstere göstere vezir çıkacak. Vezir H6 ile can havli ile C1 vezir çıkışını tuttu. Fakat o da ne? E5 sürüşünden sonra kalenin gidecek bir yeri yok. Evet, kale tahtanın ortasında düştü. Siyahlar o kadar hakim ki konuma, özellikle filler, kalenin gidebileceği yer yok. Tabii kastettiğim şu, kale D2 giderse siyahlar C1 vezir çıkacak. İşte 46 saniyesi kalmışken Ding Liren terk ediyor. Nepomniachtchi için mükemmel bir galibiyet, bir dünya şampiyonluğu maçında siyahlarla kazanmak büyük avantaj. Bakalım sonraki turlarda Ding Liren toparlanabilecek mi?